Tekkeköy Belediyesi ile İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirlenen ilçede uzaktan öğrenim materyalleri olmayan 500 öğrencinin tamamının tablet ihtiyacı karşılandı. Tekkeköy Belediyesi Sevgi Tekkesi Sosyal Tesislerinde düzenlenen tablet dağıtma programı selamlama konuşmalarıyla başladı. İlk olarak konuşmasını gerçekleştiren Tekkeköy İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Yalçınkaya, "İlçede uzaktan eğitim konusunda tüm öğrencilerin yanındayız. İlçemizde 10 bin öğrenci var. Bunların 500'ünün tablete ihtiyacı olduğunu öğrendik. Bu öğrencilerimizin tablet ihtiyacını karşılayan Tekkeköy Belediye Başkanımız Hasan Togar'a teşekkür ederim" dedi. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar ise bu 500 çocuğun belki bir tanesinin bu ilçeyi değiştirebilecek bir evlat olduğunu inanarak bu tablet kampanyasına destek vermek için bugün buradayız. Belki sizin ilçenizde zeki, yetenekli bir evlat var ki eğer siz onu bulamazsanız ilçenizin gelişimi kaderiyle alakalı eksik bir nokta bırakmışsınız inancıyla bu kampanyaya destek verdik. Şuna inanıyorum ki Karadeniz içerisinde kendi sınıfı belediyeler içerisinde sosyal belediyeciliği her manasıyla yapmaya gayret eden örnek bir belediyeyiz diye konuştu. Son olarak konuşmasını gerçekleştiren Samsun Milletvekili Fuat Köktaş, "Burada böyle bir organizasyonun yapılması çok manalı buluyorum. Bugün Tekkeköy'de tabletsiz öğrencimiz kalmadı. Tekkeköy ilçesinde üretilen yerli tabletleri dağıttık. Çocuklar, siz hedefinize ulaşmak için çok çalışacaksınız. Bunu çocukluğunuzu ihmal etmeden yapacaksınız. Öğretmeninin size verdiği dersleri zamanında yerine getirerek inşallah kendinizi geliştireceksiniz şeklinde konuştu.